Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bize şu an bir paragraf verilmiş. Paragrafı okuyalım bakalım. Dün sabah uzun süreden beri görmediğim eski bir arkadaşımı ziyaret etmek üzere daha güneşin ilk ışıkları karaya varmadan yola çıktım. Senelerden beri gör- göremediğim ama bir o kadar da bende çok büyük yeri olan kişi olması beni yıllar sonra dört yüz kilometre yol gitmeye razı etmişti. Nehir misali yollardan geçerek uzun bir yolculuğun ardından küçük bir sahil kasabasına vardım. Elim boş gitmeyecektim tabii ki. Biraz düşündükten sonra bir kahvenin kırk yıllık hatırı vardır sözünü benimseye, tekrar benimseyerek hediye olarak Türk kahvesi aldım. Daha sonra evin yolunu tuttum. Deyim yerindeyse dere tepe düz gittim ve dostluğun en samimi haline aynı sekiz yıl önce birbirimizin yüzüne baktığımızdaki gibi hissettim diyoruz ve birinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki metin hangi anlatım biçimiyle anlatılmıştır? Arkadaşlar burada e, hep bir metni okurken gözümüzde, e, zihnimizde bir şeyler canlandığını hissediyoruz değil mi? Sürekli bir betimleme olmuş aslında. Mesela nerede olmuş dersek, güneşin ilk ışıkları karaya varmadan yola çıkmış. Ee, daha sonrasında nehir misali yollardan geçmiş diyerek metinde betimleyici anlatım kullanılmıştır diyoruz. Betimleyici anlatımla anlatılmıştır yani diyerek ikinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki metne göre kişi kimi ziyaret etmeye gitmiştir? Hemen bakalım. Kişi senelerden beri göremediğim ama bir o kadar da bende çok büyük yeri olan kişi olması beni yıllar sonra dört yüz kilometre yol gitmeye razı etmişti. Eski bir arkadaşını da ziyaret etmek istiyormuş. Uzun süreden beri görmediği ve onda çok büyük bir yeri varmış arkadaşlar. Kimi, ziy- kimi ziyaret etmeye gitmiştir der ki dersek şunu yazıyoruz hemen. Uzun süreden beri görmediği eski bir arkadaşını. Görmediği, yanlış yazdım arkadaşlar. Görmediği eski bir arkadaşına. Bu cümlelerde, bu tarz sorularda cümleyi tamamlamaya dikkat edin arkadaşlar.
Uzun süreden beri görmediği eski bir arkadaşını diyerek bitirmeyin, ziyaret etmiştir diye cümleyi sonlandırın. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Metinde geçen dere tepe düz gittim deyimi ne anlama gelmektedir? Arkadaşlar bir sürü yol gitmiş, yollardan geçmiş, zorlu yolları aşmış diyor diyebiliriz. Yani cümleyi toparlamak olursa engelleri aşarak gitmek anlamına gelmektedir arkadaşlar diyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Kişi buluşmak için ne zaman yola çıkmıştır diyor bize. Hemen yine vermişti bize sanırım paragrafta. Güneşin ilk ışıkları karaya varmadan yola çıkmış arkadaşlar. Hemen yazalım. Güneşin, şöyle tutayım. İlk ışıkları karaya varmadan yola çıkmıştır diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Altı çizili sözcüklerden altı çizili söz, aşağıdaki altı çizili sözcüklerdeki ses olaylarını bularak karşılarına yazınız demiş ve cümleler burada arkadaşlar. Hemen bakalım. Arabayla daracık sokaklardan zor geçtik. Daracıkta aslında kelimenin kökü dardır arkadaşlar. Cık kelimesi gelerek burada bir harf türemiş. Yani ünlü türemesi olmuş arkadaşlar. Hemen ikinci cümlemize bakıyoruz. Dün akşam erken saatte evden ayrıldı. Dün akşam erken. Burada bir ulama vardır arkadaşlar. Sessiz harfle bitip sesli harfle başlarsa kelime bu ulamadır. Evden ayrıldı mesela. Bu da bir ulamadır. Diğer cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Akşam olunca televizyon izliyoruz. Bunun kökü aslında izlemekten geliyor. İzlemek, izlemek ekine, e, fiiline yor eklediğimizde e, i'ye dönüşür. Bu şekilde de ünlü daralması olur arkadaşlar. Küçücük evde yedi kişi kalıyorlarmış. Aslında bunun kökü küçük değil mi arkadaşlar? Cük eki geldiğinde e, buradaki kelime düşmüş. Yani ünsüz düşmesi olmuş.
Amacım seni kırmak değildi. Buradaki e, ke, e, kök kelimenin kökü amaç aslında arkadaşlar. Ç, C'ye dönüşüyor. Bu şekilde de ünsüz yumuşaması oluyor diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi soyut ve tekil isimdir? Hemen bakalım. Um, A, umutlar. Umut soyut bir isimdir ama lar eki geldiği için çoğul isimdir arkadaşlar. Bizden hem soyut istiyor hem tekil istiyor. Bu değil. Müzik. Müzik soyut bir anlam değildir arkadaşlar. Duyabiliyoruz sonuçta. O yüzden tekildir ama somut bir kelimedir. C şıkkına bakıyoruz. Mutluluk. Mutluluk evet soyut bir anlamdır. Ve bakıyoruz tekil bir isimdir. Doğru arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Konserler. Konserler çoğul anlamdır. Doğru. Ler ekinden dolayı ama konser somut kelimedir arkadaşlar. O yüzden bunu da eliyoruz ve yedinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki verilen kelimeleri uygun yere yazınız demiş bize. Yazalım bakalım. Birçok kelime var arkadaşlar. Buradan fiilden fiil yap- yapım eki alanlar, fiilden isim yapım eki alanlar, isimden fiil yapım eki alanlar ve isimden isim yapım, yapım eki alanlar diye e, ayıracağız. Sınıflandıracağız diyebiliriz. Sürükle kelimesi. Sürüklenin aslında e, köküne bakıyoruz ilk önce. Sürmekten sürükleye geliyor arkadaşlar. Yani sürmek de bir fiildir, sürüklemek de bir fiildir. O yüzden sürükleyi fiilden fiil yapım eki alanlara yazıyoruz arkadaşlar. Hemen diğer kelimeye bakalım. İçecek. İçmekten geliyor ve içecek olmuş. Yani isim olmuş. Fiilden isim olmuş arkadaşlar. Fiilden isim içecek. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Köken. Kökenin e, kökü köktür arkadaşlar. Kökten kökene gelmiş. Yani isimden yine isim olmuş. O yüzden buraya yazıyoruz. Köken. Bunu da eledik. Büyüteç. Büyüteçin e, kökü büyükten gelir arkadaşlar. Büyümekten gelir aslında. Büyümekten büyüteç olmuş. Yani fiilden isim olmuş arkadaşlar. Büyüteç. Bunu da eledik. Yatalak. Yatalak da yatmaktan yatalak olmuş. Yani isime dönüşmüş. Aslında fiilmiş, sonradan isim olmuş. O yüzden fiilden isim olanlara yine bir yatalağı da ekliyoruz arkadaşlar.
Atatürkçü. Atatürk'müş kelimenin anlamı. Daha sonra da Atatürkçü olmuş. Yani isimden isim olmuş arkadaşlar. Gelecek. Gelmekten gelecek olmuş arkadaşlar. Geleceği görmek anlamında gelecek bu. O yüzden fiilden isim olmuş yani. Fiilden isim ne çok varmış bu arada. Gelecek. Kovala. Kovmaktan kovala olmuş arkadaşlar. Yani kovalamak olmuş yine. Fiilden fiil olmuş. Bunu da geçiyoruz. Duran. Durmaktan duranlaşmış, duran hale gelmiş diyoruz. Yani fiilden isim olmuş arkadaşlar. Oyuncak. Oyundan kökü oyundur ve oyundan oyuncak olmuş arkadaşlar. Yani isimden isim olmuş diyoruz ve bunu da bitiriyoruz. İsimden fiil yapan yapım ekini yazmamışız. Onu da nasıl bir örnek verebiliriz? İsimden fiil olan. Örnek verecek olursak sula veya e, sulamaktan, sula da su kelimesi sulamak olmuş arkadaşlar. Hemen sulamak yazabiliriz arkadaşlar. Sula yani çiçekleri sulamak. Uğurlamak olabilir. Uğur e, isimdir. Uğurla fiil olmuştur arkadaşlar. Uğurlamak anlamında. Diyerek diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sekizinci sorudayız. Hemen bakalım ne sormuş bize. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısıtlamalara getirilen ekler, özür dilerim, kısaltmalara getirilen eklerle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Hemen bakalım. Eşim T H Y'de çalışıyor. Arkadaşlar kısaltmalarda, büyük harfli olan kısaltmalarda zaten e, harfin kendisini okumamız gerekiyor. T H Y D. Doğru yani. O yüzden bunu doğru şekilde çiziyoruz ve diğerine geçiyoruz.
yüz M yolu, yüz metre yolu otuz saniyede koşabilir misin? Saniyede S N D değil de saniyede diye okuyup o şekilde ek getirmemiz gerekiyor. Bu da doğru arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. bin dokuz yüz yirmi üç D yazan falan oluyor arkadaşlar. Ama bu kesinlikle yanlış, ünsüz sertleşmesi olup T'ye dönüşüyor aslında. bin dokuz yüz yirmi üç T olmuş oluyor. Bu da doğru. İkinci maddedeki bilgide yanlışlık vardır. Arkadaşlar ikidir bu sayının okunuşu ve inci eki gelemez. iki zaten burada var. iki inci olur o zaman. Direkt iki zaten sayıda var. İnci yazılması gerekiyor. Yani ikinci olması gerekiyor ve burada yanlışlık yapılmıştır diyoruz. dokuzuncu sorumuza mükemmel bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlü ile başlayan bir ek aldığında ses düşmesine uğramaz? Burun, U eki geldi diyelim. Burnu olur arkadaşlar. Burnu. O yüzden düşer yani. Ses düşmesine uğrar. Oğul, oğlu olur arkadaşlar. Bu da uğrar. Gönül, gönlü olur arkadaşlar. Gönlü olsun diye vesaire. Beniz, benzi, benzi soldu vesaire diyebiliriz. Ama hukuk kelimesine hangi ek gelirse gelsin yumuşamaz arkadaşlar diyoruz ve onuncu sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Çoğul eki almadığı halde anlamca birden fazla varlığı belirten isimlere topluluk ismi denir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük topluluk ismi değildir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Piknik yapmak için ormana gittik. Orman dediğimizde bir sürü ağaç, birden fazla ağaç oluyor arkadaşlar. Yani bu topluluk ismidir. Öğretmen gelince tüm sınıf ayağa kalktı. Sınıf dediğimizde bir sürü birden fazla öğrenci aklımıza geldiği için bu da bir topluluk ismidir arkadaşlar. Müzeye grup halinde girdik. Adı üstünde grupta birden fazla kişi vardır. O yüzden bu da topluluk ismidir. Kardeşimle birlikte çiçek toplamaya gittik. Çiçek zaten arkadaşlar bir çiçek olabilir. Çiçekler deseydi çoğul olurdu. Çiçek de tekil isimdir arkadaşlar. Topluluk değildir diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde virgül farklı bir amaçla kullanılmıştır? Hemen bakalım. Genç adama merhamet dolu gözlerle bakıyordu. Arkadaşlar burada virgül olmasaydı genç adam diye anlayabilirdik. Virgül olunca iki kişiden bahsediyor. Bir genç var, bir de adam var. Genç olan kişi adama yardım ediyor anlamında. O yüzden virgül kullanılmış. Diğer soruya bakıyor, diğer şıkka bakıyoruz. Raftaki kitabı aldı, arkadaşına gösterdi. Burada iki tane e, cümle var. Bir almak, bir göstermek. İki cümleyi birbirinden ayırmak için kullanılmış. C şıkkına bakıyoruz. Bu sene kışı çok sert geçti. Bu sene kış çok sert geçti. Fazla kömür yaktık. Yine kış çok sert geçmiş ve fazla kömür yakmışlar. İki cümleyi birbirinden ayırmışlar arkadaşlar. O yüzden kullanılmış virgül.
Diğer D şıkkı ise hava çok nemliydi, babam terden sırılsıklam oldu. Bu da arkadaşlar nemliydi diye bir cümle var. Bir de babası sırılsıklam olmuş. İki cümleyi birbirinden ayırmış oluyor ve bizim A şıkkımızda özneleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılmıştır arkadaşlar diyoruz ve mükemmel bir şekilde sorularımızı bitiriyoruz. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.